Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli kek yapacağız. Biliyorsunuz şu an mevsimi, çok gecikmeden sizin de kesinlikle yapmanızı isterim. Bu güzel lezzeti, pamuk gibi dokusuyla şahane keki hepiniz yapın, tadın isterim. İnanılmaz lezzeti olan güzel dokusuyla eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Videomu sonuna kadar izlediğinizde ayrıntılarıyla kekimi nasıl yapmışım göreceksiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Vişneli kekimiz için ilk önce vişnelerimizi hazır hale getirelim. Çekirdeklerini çıkaralım. Benim şöyle bir aparatım var. Şöyle ortasına yerleştiriyorum. Bastırıyorum ve çekirdeği çıkıyor şöyle. Tabağıma alıyorum. Böyle bir aparatımız yoksa ne yapacağız o zaman? Şöyle çöp şişle bastırarak şöyle çıkarabiliriz. Evde pipetiniz varsa pipetle de yapabilirsiniz. Kenara alıyorum. Toplamda iki yüz elli gram vişne kullanıyorum vişneli kek için. Şimdi kalıbımızın tabanını bir tatlı kaşığı kadar tereyağıyla yağlayalım. Şimdi şöyle bir un serpelim. Riske etmeden kalıbımızdan rahatça çıkmasını sağlamak için. Bunu da kenara alalım. üç adet yumurtamızı karıştırmamıza, karıştırma kabımıza aldım. bir buçuk su bardağı toz şekerimizi de ekleyelim. Ve mikserle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Evet, köpük köpük oldu. Şimdi sıvı yağımızı ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ. Bu arada tüm malzemelerimizin oda ısısında olmasına özen gösterelim. bir su bardağı sütümüzü ekleyelim. Çok az karıştıralım. Bu arada tüm malzeme listesi her zaman olduğu gibi videonun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Unumuzu ekleyelim. iki buçuk su bardağı unumuz var. Onu da şöyle hemen eleyeceğiz. Eleyerek yaparsak her zaman kekimiz çok daha iyi kabaracaktır. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bu arada fırınımızı da açalım. yüz seksen derecede ısınmaya başlasın. Artık bu aşamada mikserle değil spatula ile karıştırabiliriz. Şöyle yavaş yavaş iyice homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım.
Artık homojen bir kıvam aldı. Kekimizin kıvamı tam da şu kıvamda olacak. Tam istediğim gibi oldu. Yarısını boşaltalım. Şöyle her tarafa yayılmasını sağlayalım. Daha önce çekirdeklerini çıkardığımız vişnelerimizi şöyle atalım içerisine. Kesinlikle hep hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok fresh bir tadı oluyor. Çok güzel oluyor. Çok sevilen bir kek. Yaptığım zaman herkes severek yiyor. Hatta aynı gün bitiyor diyebilirim. Ayırdığımız diğer karışımı da hemen döküyoruz üstüne. Evet, döktük karışımımızı. Şöyle bir iki defa tezgahımıza vuralım. Ve şimdi kekimiz fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. otuz dakika boyunca hiç açmayacağız. Kontrollü pişirelim. E, kürdan testi yapabiliriz. Kürdan temiz çıkarsa pişmiş demektir. Şimdi kapatıyorum. Kekimizi fırından çıkardım. Toplam kırk beş dakikada pişti. Şimdi kalıptan çıkarıyorum. Bakın, inanılmaz bir görüntü. Nefis bir tat. Süslemesi e, size ait. İstediğiniz gibi süsleme, süsleme yapabilirsiniz. Ben üzerine pudra şekeri serpeceğim. Şimdi iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir dilim keselim. Bakın, dokusu gerçekten inanılmaz güzel, görüntüsü şahane. Çok güzel görünüyor. Kesinlikle denemelisiniz. Şu görüntüye bakar mısınız? Hemen dokusunu da sizlere göstereceğim. Bakın, pamuk gibi oldu gerçekten. Şahane bir lezzet. Keşke sizlere de tattırabilsem. Pişerkenki kokusu, eve yayılan bir güzel bir koku.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Lezzeti de bir o kadar güzel. Dokusuyla, lezzetiyle eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemelisiniz. Mutlaka yapın derim. Mevsimini çok geçirmeden sizler de deneyin derim. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Eğer sizlerin de hoşuna gittiyse, beğendiyseniz, kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, yorum yazabilir, beğenebilirsiniz. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşabilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşmamı sağlarsınız böylece. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Deneyeceklere afiyet olsun.